Lamia'yı bulduğunuza çok sevindim.
Ben de.
Melek nasıl?
Çok güzel.
Büyümüş mü?
Hı hı, evet.
Çok özlüyorum onu.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Makbule. Senin sayende gerçeği öğrendim.
Cavidan Hanım'ın haberi oldu mu?
Hayır. Daha söylemedim. Sen de bir şey söyleme sakın. Lütfen. Ben de bunu rica ediyorum senden.
Merak etmeyin, benden laf çıkmaz. Aylarca sakladım Lamia'nın sırrını. Kimseye bir şey söyledim mi? Bunu da söylemem.
Bu akşam toplanalım o zaman. Ne dersin Cavidan?
Olabilir.
Evet, en iyisi bu.
Bir şeye ihtiyacın var mı Cavidan?
Hayır, teşekkür ederim.
Gel otur şöyle. Ayakta duracak halin kalmadı.
Affedersiniz, gelebilir misiniz?
Affedersin.
Rica ederim.